Başkanım hoş geldiniz. Şeref verdiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ayağınıza sağlık. Hadi Bey, Mali Müşavir, oğlum Murat Aslan.
Hoş geldiniz. Merhaba. Nasılsınız? Çok şükür, sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Aslanlı kapıdan alacaksınız ama buradan geldiniz.
Evet, evet. Ortada bir fotoğraf verelim.
Tabii efendim. Lütfen buyurun.
Bunu ben alayım size.
Öyle versin.
Vereyim mi? Galatasaray şu anda tabii hem son yılların hem de özellikle geçtiğimiz yıl başarılarıyla 100 yıldır Türk spor sektörüne en üst seviyede, birinci seviyede hizmet eden bir kuruluş. Biz de sağ olsun bugün başkanımızın ziyaretiyle bu iş birlikteliğimizi nasıl farklı bir boyuta taşıyabiliriz? Çünkü Türkiye'de şu an en büyük taraftar kitlesine sahip kulübümüz Galatasaray. Biz de aile olarak hem derinden gelen Galatasaraylılığımızı karşılıklı ticarete nasıl yansıtabiliriz? Biz de büyük Galatasaray ailesinde ticari olarak nasıl alabiliriz? Bununla ilgili başkanımız sağ olsun yeni açılan genel merkezimizi ziyaret etti ve bu işbirlikleri üzerine bir sohbet gerçekleştirdik. Tamam.
Evet, sevgili Tuncay'a, sevgili Murat'a davetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir showroom yapmışlar. Övünülecek bir mekan. Galatasaraylı olmaları da ayrı çok önemli. Bana da böyle taraftarımız olduğu, camiamızın içinde bu kadar başarılı insanların olması da bana gurur veriyor. Özellikle bu davete tabii severek geldim. Maksadım Galatasaray Başkan olduğumdan beri hep bir şeyi savunuyorum. Diyorum ki Galatasaraylılar bir araya gelmeli, tek yumruk olmalı. Bu sayede hem taraftarlarımıza hem de camiamıza büyük destek üretiriz diyoruz. Onun peşindeyim. Geldim, konuştuk hem Tuncay Bey'le hem de Murat Bey'le. Çok keyifli bir görüşme oldu. Maksadımız Galatasaray'a fayda üretmek, Galatasaray'a fayda sağlamak, büyük Galatasaray ailesini bir araya getirmek. Benim görevim o. Bugün de bu manada çok faydalı bir görüşme yaptık. İnşallah Schaefer da büyüyerek gidecek. Galatasaray'da onunla Schaefer'da böyle taraftarı, böyle sponsoru, destekçisi olmasından dolayı da gurur duyacak. Benim ziyaretimin sebebi buydu. Çok keyif aldım.
Teşekkür ederiz.
Kendilerine teşekkür ederim. Şimdi şu kadarını söyleyeyim. Bildiğiniz gibi birkaç tane lansman yaptık sponsorluklarla ilgili. Galatasaray Spor Kulübü tarihinde Görülmemiş seviyede şu anda Galatasaray'ın sponsorluk geliri var. Stat isim hakkı olsun, forma olsun, formanın diğer kısımları olsun, çok büyük sponsorlarımız var. Geçen seneyle kıyasladığımız zaman döviz bazında aşağı yukarı 15-20 misli büyütmüşüz. Bu Tuncay Bey gibi, Murat Bey gibi Galatasaray'ı seven, Galatasaray'ın büyümesine katkıda bulunmak isteyen kurumların ve kişilerin talebi üzerine oluyor. Evet, biz Galatasaray'ız. Galatasaray ailesinin bir araya getirmek benim görevim. Buradan bir güç doğurmak benim görevim. Ama onların katkıları da çok önemli. Dolayısıyla bizim bu seneki sponsorluk gelirimiz tahminen hala çalışmalarımız devam ediyor. 50 milyon euro seviyesine kadar çıkaracağız. Buna bağlı olarak da sportif aktivitelerimizi, futbol olsun, diğer amatör branşlarımız olsun, orada en büyük yarışmacı olarak sadece Türkiye'de değil Avrupa'da da bu kimliğimizi sürdüreceğiz. Bildiğiniz gibi Avrupa deyince insanın aklına sadece Galatasaray geliyor. Bu bilinirliği, bu daha önceki kazandığımız zaferlerin benzerlerini bu dönemde de Galatasaray taraftarlarına getirmeyi planlıyoruz. Hep beraber stadımızda da buna yönelik kutlamalar yapıp gururla orada bunları kutlayacağız. Futbol olarak şu anda transferlerimiz devam ediyor. Sezonun başı da. Dolayısıyla takım da dünkü maçta bakarsanız bazı transferlerimiz oynamadı. Onların katkıları da olduğu zaman Galatasaray yine yani geçtiğimiz sene sağladığı başarının daha iyisini bu sene başaracağını düşünüyorum. Çok önemli oyuncular transfer ettik. Galatasaray bir yıldızlar kulübü oldu. Oyuncularımız Avrupa seviyesinde talep de görüyor. Transfer talepleri var. Ama biz kulübün omurgasını tutmak suretiyle kulübün, yani futbol takımının bu sene de başarılı olması için elimizden geleni yapıyoruz. Daha sezon başlamadı. İşte dediğim gibi hafta sonu sezon başlıyor. Hazırlık safhasındayız şu anda. İnşallah sezonda iyi başlayarak iyi şekilde bitireceğiz. Tarafta teşekkür ediyorum bir defa. Yani geçen seneki destekleri çok muhteşemdi. Evet, sponsorlarımız var. Sponsorlarımızın desteği de çok önemliydi. Ama en büyük teşekkür de taraftarım hak ediyor. Çünkü her maç yaklaşık 50 bin kişi oynadık İstanbul'da. Anadolu'ya gittiğimiz zaman da yani diğer stat'taki Galatasaray taraftarı orada da hep çoğunluktaydı. Onun için onlara büyük bir teşekkür ediyorum buradan sizin vasıtanızla. Ve bizi destekledikleri sürece de Galatasaray'ın bileğini hiç kimse Bükemez. Bunu bu sene ispatladık biz.
Çok teşekkürler başkanım.
Peki, kolay gelsin.
Eyvallah bir şey yaptı. Ama bugün şey yaparım yani.
Olmuş hali. Bu metrekare değil ama buranın bir özeti.
Kenardan alırsan.
Aslında burası bizim mesela örnek için söylüyorum, Özdilek mağazamıza gitseniz burası oranın genişletilmiş hali. Orada belki böyle birkaç tane yatağım.
Yemek yapsın.
Yanında bizim komşumuz var.
Şeyimizi gördük. Evet.
Zaten burada aynı.
Burası sofra bölümü başkanım.
Tedarikçimiz kim burada?
Bizim tedarik uğraşmayın.
Çok güzel, çok etkilendim. Tabii bu sektörün hepsinde
Tek bizde var şu an için. İleride çoğalabilir ama dünyada tek bizde var şu an.
bunlar tamamen ev konsepti.
Ev hanımefendiler, evet. Bizim daha ziyade hanımefendilere, bizim işimiz hanımlarla.
Evet.
Beylere pek işimiz yok.
Oğlum Tahtakale Üniversitesi dedim. Oğlum şöyle nasıl yani bayağı diyor böyle de kaldı.
<laughs> Tahtakale'de üniversite var.
İyi oluyor başkanım bu problem.
O da İTÜ.
<laughs> O da
O da İTÜ.
Sen nerede okudun?
Showroom beraber iç içe.
Evet. Yani şeffaf, oradan
Evet. Tabii bunlar toplantı odaları mesela. Ya burada mutfakta hayata geçince çok başka bir dünya olacak açıkçası.
Tabii. Bir hareket geliyor yani insanlar. Yani işte tanıtılması lazım. Yani böyle bir mağaza olduğunu burada gene o tip etkinlikleri yani.
Çok güzel bir yer, muazzam.
Evet öyle yapacağız başkanım. Çok teşekkür ederiz. Şöyle alalım bir de fotoğrafı.